Arkadaşlar merhaba.
Hep
Ben bazen bu arada kötü bir giriş oldu, özür dilerim. Bazen kameraman olarak beni görebilirsiniz. Yani bazen Buse'yi çekebilirim. Buse çünkü çekmeyi çok bilmiyor. Yani iyi çekemiyor değil mi Buse? O yüzden ben çekiyorum. Beni bazı videolarda göremeyebilirsiniz. Buse giriş yapıyor hep kışkırtmada falan. Ben çekiyorum böyle görmesin diye babaanne falan. İyi biliyorum beni o işte çünkü. Böyle Buse yanında böyle.
Buradayım arkadaşlar.
O yüzden slime videosunda bazen Buse'yi görebilirsiniz. Bazen beni görebilirsiniz. Bazı videolarda beni görebilirsiniz. Bazı videolarda ikimizi görebilirsiniz. Beni göremezsiniz. Kameranın arkasında olurum zaten.
Evet, yani Ceylin'i göremezseniz kameranın arkasında, beni göremezseniz ben kameranın arkasında olurum.
Evet. Ama genelde hep ben kamera arkasında oluyorum.
Ama arkadaşlar ama bu videoda en fazla kameraman Ceylin veya ben olurum ya.
Evet.
Ceylin Özer de Ceylin kendisi çeker zaten. Bir yere sabitler öyle.
Ama ben video çekmeyi daha çok bildiğim için kameraman ben oluyorum. Değil mi? Ama ikimizin kanalı.
Evet. Bu ikimizin kanalı. Yani şimdi bu bizim telefonumuz olmadığı için dedemlerin telefonu, dedemin ismi Mustafa ya, ondan. Öyle.
Slime challenge.
Şey tabii ki.
Ya arkadaşlarım slime challenge yapmaktan sıkılıyor. Ama bir beğeni gelsin be ya. Slime yaptık senin için. Ha, slime videosu. Unutmuşum ben onu. Arkadaşlar neyse. Bunu söylemek için video açmıştım. Videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.